Arkadaşlar bütün gece yağmur yağdı. Bulut'un evinin çatısı uçtu rüzgardan. Her yer yağmur oldu ve Bulut çok hastalandı.
Anne.
Değil mi anneciğim?
Anne.
Çok kötü öksürüyor.
Tamirci aleti.
Evet, hadi bakalım. Bulut şimdi tamirci aletlerini alacak arkadaşlar.
Benim bir tane var.
Ne oldu?
Benim bir tane var.
Evet, evi bir tane evi var benim oğlumun. Onu tamir etmesi gerekiyor. Hadi bakalım evimizi tamir edelim şimdi.
Anne.
Efendim?
Şunu bana kutuyu hemen ver. Çabuk. Küçücük değil, büyük.
Büyük olanı istiyorsun. Tamam. Arkadaşlar Bulut büyük tornavidayı kırmızı
Kutuyu ver. Hayır, kutuyu ver büyük.
ama kutuyu oraya koyamazsın ki.
Koyarım.
Nasıl koyarsın?
Ver bakayım.
İçinden seç sen.
Anne bırak.
Sen içinden seç.
Şuraya koy bakayım. Şuraya koy. Oldu.
Evet oldu. Şimdi ama peki çatıyı nasıl tamir edeceksin kutuyu oraya koyunca? Çatıyı tamir edemeyiz ki.
Anne al. Şunu al bakayım.
Ya bak ben de onu dedim işte sana. Sen seç içinden. Evet. Koyduk şimdi arkadaşlar, Bulut çatıyı tamir edecek. Bulut, çatımız nerede peki? Nereye uçmuş anneciğim? Bir evin etrafına bak bakalım neredeymiş çatı. İn in in. İn bir tanem. Çatını, evin etrafına bak bakalım çatı nereye uçmuş. Çatı olmazsa sabaha kadar gene evin içine yağmur girecek. Hadi bakalım bak bakalım evin etrafına. Neredeymiş bu çatı? Gördün mü?
Verdim.
Evet, evin arkasına uçmuş. Ha? Getir anneciğim onu. Ay!
Anne şunu hemen ver, tamam mı?
Tamam, onu hemen vereceğim. Sen çık çatıya.
Anne dur bekle.
No, değiştireceksin. Küçük sarı olanı almalısın bence.
Anne dur bekle. Dökeyim.
Yok canım, dökme bence.
Anne çıkarayım mı?
Çıkartabilirsin. Ne lazım? Tornavida, vida. Ne lazım? Pillerimiz de var. Bırak anneciğim onu.
Bu ne?
O ne? Roboron anneciğim. Bırak bir tanem onu.
Anne başka türlü takacağım buna bakalım.
Ama evin çatısı bekliyor şu anda.
Dur bekle.
İşten işe atlıyoruz arkadaşlar. Bulut geçen gün Roborock'u tamir ediyordu. O da onun yedek pervanesi. Bulut şimdi onu çıkartmayı planlıyor. Değil mi anneciğim? Evet, Bulut şimdi onu çıkartacak.
Şimdi
Çatı tamiri. Ay.
Ama bütün gece yağmur yağdı anneciğim. Hastalandın işte, öksürüyorsun.
Evet.
Hadi kaldıralım bunları.
Anne.
Efendim?
Şunu hemen ver.
Onu hemen vereceğim sana.
Anne yapışkanı gerek, yapışkan.
Tamam, yapışkan gerek arkadaşlar. Biz baktık tamir aletleri çantasından neye ihtiyacımız olduğunu bulduk. Ay ağzına çarptı. Bence sen yapışkanı bana ver, sen çık, ben sana yapışkanı veririm. Neye ihtiyacımız olduğunu öğrendik. Bizim bir yapışkana ihtiyacımız varmış. Çünkü çatıyı yapıştıracağız. Yağmurdan da korunacağız. Önce hangisini vereyim? Yapışkanı mı, çatıyı mı?
Çatıya.
Çatıyı vereyim o zaman. Heh, tak çatıyı, sonra da yapıştıralım.
Anne kendi takarım. Bak dedi.
Çıt dedi, taktın galiba. Ay! Bir olmadı arkadaşlar. Şuraya şu kısım kalmış. Evet.
Çıkıp sıkım kaldı mı? Hayır.
Orası kalmamış.
Şurası kalmış.
Orasını da yapalım. Çatımız olmak üzere. Evet. Ta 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 ta. İşte çatımız hazır. Anneciğim bugün yağmur yağarsa hiç önemli değil. Çünkü çatımızı tamir ettin.
Anne şuradan akarsa?
Nereden? Ay düşüyor arkadaşlar, düşüyor Bulut. Aman düşüyor. Nereden akacak bu su?
Şuradan.
Nereden?
Şuradan akar.
Aa, çıkmış anneciğim. Tam takamamışsın. Bir dakika lütfen.
Anne şuradan kopar.
Tam bir dakika dur. Bir dakika. Hah, işte. Ne oldu?
Şuradan gider. Yağmurdan şuradan gider.
Aa.
Baksana anne.
Evet, oraya ne koyacağız peki Bulut?
Evet, taş koyuyoruz.
Taş mı koyarız? Arkadaşlar burada böyle küçük bir delik var, Bulut onu diyor. Oraya ne koysak ne koysak? Aa, buldum. Bir tane fincan koyalım, içine su dolsun. Ne diyorsun?
Anne.
Olur, hadi in aşağı. Bir tane ben sana fincan vereyim.
Anne şunu çıkar mısın arabayı?
Kırmızı arabayı çekeyim arkadaşlar. Bulut inemedi. Çektim. Hadi in bakalım. Tamam, bence gel buradaki şuradaki bu fincan olabilir bence. Ah, bu fincan oraya sığar mı Bulut? Bir bak bakalım.
Anne ayağıma bir şey battı.
Evet, vidadır anneciğim. Bu fincan oraya sığar mı?
Anne bir daha değil ya. Yok.
Ben bir deneyeyim bence. Bakalım. Dın dın dın. Fincan büyük geldi arkadaşlar.
Anne.
Küçük bir şey lazım bize.
Anne.
İşte buldum galiba. Bunu deneyelim.
Hayır. Hayır.
Evet, işte bu oldu. Yağmur artık asla giremez. Bak, Bulut çok güzel oldu. Tam oraya göre oldu, gördün mü?
Anne.
Efendim?
Bir ara istemişsin beni. Bir tane şey yapacağım. Bomba yapacağım.
Mısın? Büyük bomba.
Ay düştü Niloya. Bulut kaldır Niloya'yı.
Anne.
Efendim.
Yapışkan bize gerek kurumasın.
Tamam, in aşağı.
Gol!
Evet, in aşağı lütfen.
Anne bir şey yapıyorum tamirci.
Tamam, tamirci bir şeyler yapıyor. Ay ayağını çarptı arkadaşlar, ayağını çarptı. Ah bir şey oldu mu anneciğim? Kaydıraktan mı kayacaksın şimdi de? Arkadaşlar bu tamirci ne yaptığını biliyor mu bilmiyorum. Gerçekten evin çatısını tamir ettik. Şimdi kaydıraktan kaydı. Biraz da hastalanmış, öksürüyor. Aa, kaydırağımız mı bozulmuş? Ha yok, oyun dolabımızı tamir ediyor. Ay çok teşekkürler. Evet, vidaları biraz gevşemişti gerçekten. Çak çak oldu galiba.
Anne bir tane çivi gerek küçücük.
Küçücük. Arkadaşlar Bulut küçücük bir çivi istedi benden. Şimdi ben ona küçücük küçücük bir çivi.
Anne geldi.
Ay bulamadım. İşte buldum.
Anne bir tane arkamda bir şey var.
Al sana küçücük bir çivi.
Anne hayır. Büyük küçücük vida istiyor.
Arkadaşlar verdim şimdi Bulut'a. Bulut onu tamir edecek. Evet.
Anne oturacağım.
Tamam otur anneciğim.
Otur oturayım.
Öyle düşersin ama. Yok yok düşersin.
Anne düşme.
Olmaz öyle.
Anne şunu tut.
Efendim? Ha ben bunu tutayım sana yaklaştırayım bence. Bak böyle yapayım. İşte şimdi sen de şimdi oraya oturursun. Ay orası değil canım. Orası değil. Vidalar burada.
Anne başka vida.
Ustacığım.
Büyük vida. Sonra vida büyük.
İn o zaman sen kendin al.
Anne ben yoruldum artık.
Ben de yoruldum artık.
Anne tamam.
Elinin altında dönüyorum habire onu ver, bunu ver, şunu ver.
Ha, biraz şarjım doldu bak.
Biraz şarjım doldu.
Evet.
Ben robot muyum?
Evet.
Sen düşeceksin ama oradan. Düşersin anneciğim.
Alo, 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 alo.
Tamam arkadaşlar, Bulut'a büyük bir tornavida vereceğim.
Anne tornavida bak, üçgen kare bak. Böyle.
Tam üçgen kare bak, bu da yıldız bu olur. Bak dene.
Anne.
Oturdun ama. Heh. Bak şimdi dene bunu.
Olmuyor. Anne çevirmiyor.
Aa, çünkü bu matkapla yapıldı. Şarjlı tornavida lazım bize Bulut. Ay.
Elimden düştü ya.
Elinden düştü ya. Arkadaşlar bizler şarjlı tornavidamızı ararken sizler bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bulut ne diyoruz anneciğim? Ay.
Abone unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bulut. Bay bay yap arkadaşlarına anneciğim.
Durdu.
Aa, usta ne buldu? O ne?
Kinetik
Kinetik kum. Evimizi tamir ettik. Oyun dolabımızı tamir ettik. Şimdi belki de sırada kinetik kum vardır. Belki de kinetik kumla oynayacağızdır.
Ay, yiyeceğiz yine.
Evet, Bulut seçti bile arkadaşlar. Kinetik kumla oynayacağız biz. Görüşmek üzere. Bay bay yap Bulut arkadaşlarına.